Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası yapacağız. Ama ben buraları atlayacağım. Çünkü elim gözükmesin diye böyle yapacağım. Maalesef tabletten video çekemiyorum. O yüzden hadi başlayalım. Ben partiye gideyim ve o zaman kamerayı açayım. Arkadaşlar petlerden hemen petlerine gidelim. Ben petlerden seçeceğimi hemen seçip geleyim. Petlerden binek tiki seçtim. O zaman hemen takas yapalım herkesle. Arkadaşlar üstüne geldim. İstek gelince hemen kabul edeceğim ve size göstereceğim. Arkadaşlar bu partide çok az kişi olduğu için başka bir partiye gidiyorum. Başka partiye gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım ne verecek. Ben buna vereceğimi gelip geleyim. Bakalım kabul edecek mi? Arkadaşlar takası reddetti maalesef. O zaman kim gönderecek bakalım. Hemen sonra az sonra birisi gönderecek. Aa, birlik ayıcısı var. Arkadaşlar birlik ayıcısı var. Şimdi onu almaya çalışacağım. Punting Points'u vereceğim. Orada Joker Sadık Dost, Joker Sadık Dost deyip duruyordu. Ben de Joker Sadık Dost vereceğim. Ha, kamera biraz şey olmuş. Heh, şimdi. Olmuyor yine. Heh. Şimdi ne? Beşinci seviye istiyor. Maalesef ben de beşinci seviye yok. Şimdi şöyle. Buna buna verebilirim. Durun, başka bir şey de verebilirim. Arkadaşlar tiki kiti istiyor üzerine bindiğim için ama hayır. Bakalım ne verecek. Ben bir birlik kayıcı istedim. <gasps> Tamam, hemen vereceğimi veriyorum. Hayır. Ama lütfen kabul et. İnşallah kabul et hadi. Kabul et inşallah. Şimdi bakıyoruz. Bir şey diyor. Tiki kiti istiyor ama veremem. Hayır. Bu şekilde. Bakalım ne var. Çok merak ediyorum. Tamam, bunu hemen vereceğim şey vereyim. Arkadaşlar ben bu arada şey YouTube'a yeni başladığım için adımı ve kodumu göstermedim. Adım Sukuna T V, kodum iki yüz doksan altı beş yüz on altı. Beni aratabilir ve arkadaş olabilirsiniz. Biz bana şey Sattos takası attı. Bakalım ne verecek. Durun. Arkadaşlar sizce bunu vereyim mi? Bence vermeyeyim. O binek, ben binek istiyorum. Bana gün batımı tikisi yani binek verdi. Bakalım ona ne verecek. Arkadaşlar maalesef vermedi. Arkadaşlar ben başka bir partiye gidiyorum maalesef. Çünkü orası parti bitti diyor. Ops, parti bitti. Işınlanıyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlara hangi peti istediğinizi yazın. Ama ne vereceğimi